Oy, bir seni şöyle bir çekeyim gel. Heh, gel yanıma. Adel birthday party. Yay! Evet, partimiz başlıyor arkadaşlar. Partiyi burada yapıyoruz. Burası bizim apartmanımızın birinci katı. Normalde burası da teras. İşte şurada da havuz var. Yağmur olmasa buraya da çıkardık ama bugün biraz yağmurlu. O yüzden artık oraya çıkamıyoruz. Hay. Şimdi şuradaki mutfağımızda eşyalarımız var. Dün akşamdan geldim, her şeyi yerleştirdim buralara, not yazdım. Ne olur ne olmaz insanlar şey alır diye. Burada donutlar var. Bakın burada işte içecekleri dün akşamdan geldim, yerleştirdim. Heh, şimdi bunları artık kaldırabiliriz. Şunları çıkarabiliriz. Buralara normalde hani kahve makinesi indirdim, kettle indirdim. İşte şuralara abur cuburları koydum. Bunların hepsini yerleştireceğiz. Ee, işte burada parti malzemelerimiz var. Bunları yerleştireceğiz. Bakayım burada tabak çanaklar olması lazım. Evet işte e, bıçak, çatal vesaire. Burada da gene içecekler, cipsler falan var. Bunları koyacağız. Onları alabilirsin anneciğim. Ben dün not ettim hani olur da alırlar falan diye. Burada da tabaklarımız, bardaklarımız, peçetelerimiz vesaire var. Şimdi hepsini şu normalde bilardo masası ya. Buraya bir örtü sereceğim üstüne. Şuradaki masanın üstüne bir örtü sererim. Bu televizyon var burada bir tane çok büyük. Bu televizyonu açtırtacağım. Ee, bir de yukarıdan evden Alexa'yı indiririm aşağıya. Şimdi şuraya yazarız Happy Birthday Adel diye. Orası e, işte tebeşirli tahta. Burayı koyacağız işte artık olduğu kadar. Keşke aslında... Heh. Ya nasıl güzel olmuş. Şunun elbisesine bir bakar mısınız? Adel bir elbiseni gösterir misin, dresini? <laughs> Normalde yağmurlu olmasaydı çok güzel olurdu şurada. Bol rahat rahat otururduk ama hava bugün yağmurlu. Ama güneş açtı. Neyse belki insanlar çıkar içeceklerini falan orada içerler. Ee, bakalım artık. Adel'in biraz ayakkabısı galiba büyük mü geliyor anneciğim? Is it big? Little bit. Ben de kendimi de göstereyim size. Ben ne giydim? Ben de süslendim. Şöyle bir elbise giydim. Sarı. Uzun aslında bu. Bakın şöyle. Böyle bayağı uzun bir elbise.
Mommy, there's a...
Vans'larımı giydim. Şöyle parıl parıl Vans.
Can you like mine?
Adel'in ayakkabıları da çok güzel.
Makyaj yaptım, süslendim, püslendim. Dün tırnaklarımı yaptırdım, rengarenk. Dün gittim saçlarımı boyattım. Yani kendime baktım. Çünkü kızımın doğum günü bugün. dört yaş. Onun için güzel olmak istedim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi partiden çekeceğim bol bol. Güzel bir video oluşturacağım. Bakalım Adel'e hatıra kalacak. Ben de heyecanlıyım. Şimdi biz hemen etrafı hazırlamaya girişelim. Hazır haline getireyim. Sonra kamerayı tekrardan açayım. O zaman yeni videomuza, Adel'in doğum günü videosuna hoş geldiniz. <laughs> Tamam mı?
My hold it.
Balonlarımız geldi.
My, you need to hold the balloon.
Tamam, dur bir dakika bekle. O uçmaz.
Hold it.
Anne, anneciğim uçmaz.
Little full.
Bir dakika, birbirine dolanmış.
Mommy, this one is full.
Ha?
This one is full.
Dur, dur güzelim. Ha, ver onu bana.
Here.
Bu burada dursun, elleme ama, tamam mı?
Yeah. Let me hold it.
Unicorn'lu bir balon yaptırdık. Bakar mısınız güzelliğine?
It's so giant.
Heh, dur bir dakika.
And I balloon it's
Şimdi. Yes. Ama bunlar niye böyle bir...
And the other one.
Evet, onu da açacağız.
Thank you. I'm a bigger, I can do it.
Ay, neyse bu böyle duracak. Biri böyle dört year, four yazıyor. Bak gösterelim kameraya. Şöyle gelir misin?
Oh, sorry.
Heh. Tamam. Biri böyle four, öbürü de böyle L O L'li. Heh. Şimdi bu ikisini, bu arada bunları buradaki e, parti organizasyonu firması var.
It's J
Party City diye böyle her şey var. Hatta onun da videosunu çekmiştim. Onlar eve teslim ettiler. Normalde biz gidip alacağız sanıyordum ama onlar getirdi. Heh. Bunu böyle koyalım. Okey. Ya bu arada Adel evin anahtarı bunun içine girdi. Bakar mısınız? Anahtar nereye girmiş?
It's mommy.
Heh, dur. Bir tane daha var. Onu da çıkartalım.
These are sweet.
Bu da Happy Birthday yazıyor. Oy.
It keeps going.
Heh, o da böyle Happy Birthday. Bir geç de göstereyim annem.
Okay.
Heh. Bak. Behind you. Heh. Bu da Happy Birthday balonumuz. Bunu da böyle koyalım. Tamam mı?
I I am.
Heh.
I am.
Aslında bence şöyle yapalım.
And uh, let's put it to Beside the unicorn too.
Cöz ya anneciğim. Heh, tamam, unicorn'u da koyalım. Bir dakika.
Insulated please. Wait.
Evet, tabakları açıyoruz.
I want to stay in it too.
Şunları pasta tabağı olarak almıştım.
I'm staying it too.
Ha?
I'm staying it too.
Gel.
Stay, stay, stay. Little.
Ay. Hadi sit bakalım.
Wait. Mini play unicorn.
Heh, onları pasta için yapacağız, tamam mı?
Let me put one chair.
Cake, sorry, not the pasta. Pasta deyince anlamıyor.
We. Spinny. Spinny chair.
Şimdi
Mommy, I'm sitting on the spinny chair.
yeah.
Because spinny chairs are my favorite. I didn't have...
Böyle happy birthday'li, rainbow'lu tabaklar aldık.
Mommy. Mommy, I didn't have this.
Bunlarla da ilgili bir video çekmiştim.
Mommy.
Onu da yayınlayamadım Ka- koşturmada.
Mommy. Mommy, I didn't have this spinny chair before.
Tam, yes. O kadar büyük koşturma ki bu doğum günü.
I didn't have. I did.
Yani o yüzden onu yayınlayamadım.
Hi, how are you?
Hi, good, how are you?
Happy birthday!
Thank you.
<laughs> So this is the community room, hundred inch television. The kitchenette is obviously here for residents to use. Um, outside here, um, can I?
It's my pool.
Ah, sorry.
No, no, it's fine.
That's my pool and that's my
We'll be having your hair in a minute.
<laughs> Heh.
unicorn.
Try to the back.
Try today.
Criss cross.
Who's got?
Criss cross.
Chriska.
Criss cross.
Chriska. Happy birthday, Chriska.
Bunların dediğim gibi hepsini alış yaptığım alışverişi bir videosu var.
Chriska.
Herhalde bu videodan sonra onu yayınlarım. Ee, gerçekten bu iş göründüğünden çok daha zor.
It's my, it's my unicorn balloon.
Your unicorn?
Yeah, I didn't have it before.
Oh my goodness. Here, just really quick, let me show you guys the
Happy birthday.
Thank you.
gym.
Thank you.
Thank you.
All right, so the gym is open twenty-four hours. As you can see, it's a large gym, and we have a great selection of equipment.
Ay.
They're in the gym now. They didn't go to my birthday before.
Yeah. Şimdi they said happy birthday. You didn't hear. They said happy birthday, Adele.
Yeah, they did.
All right. All right, have so much fun.
Thank you. Come to our party.
I might.
Okay.
<laughs>
They're gonna For my birthday, not for boys. It's for girls. It's girls party.
Ay.
Not boys party, girls party.
Ay. Ben de uzun zamandır ilk defa bu kadar makyaj yapıp süslendim.
And you, and you're in my dress and my headband.
Bunu parti siteden aldık. Ben bu arada kıyafetimi Old Navy diye burada bir marka var. Çok güzel kıyafetleri var ve gerçekten çok uygun fiyatlı. Oradan almıştım. Böyle. Ben şimdi hazırlığa devam. Şimdi neler yaptım göstereyim size. Ee, pizza ve e, pasta gelecek. İşte biraz böyle tatlı kurabiye koydum. Ee, tatlı kurabiyeler gelecek. Tuzlu kurabiyeler gelecek. Cips koydum. Ee, donutları koyacağım şimdi. Donut aldım. Onları da size göstereyim. Bayılacaksınız. Yani donutlar efsane olay. <laughs> Çocuklar kek yer mi bilmiyorum onları gördükten sonra ama bir dakika onları da göstereyim size. Ah, hazırla hazırla bitmiyor Adel. Şimdi kek gelecek. Hala gelecek. Burada donutları koydum. Bakın birazını göstereyim size. Çok güzel bir buradan aldım Glazed Donuts diye. Mükemmel donutları var. Şuradan şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Bu birinci kutu. Efendim bebeğim. Kurban olsunlar. Şu ikinci kutu. Böyle bakar mısınız şunların güzelliğine? Felaketler. Burada da var. Şurada da var. Bakar mısınız? <laughs> Bir dakika, bunların bir de Instagram'da onları paylaşacağım söz vermiştim. Hemen Instagram hesabıma da onların resimlerini çekeyim. Ee, çok tatlılar çünkü. Çok güzel bir donutçu. Tamam ama patlatma, tamam mı? Bu arada şurası da e, şey gym bizim spor salonu. Bir dakika burayı çekelim. Bakın bir tane makine aldım, onu size göstereceğim. Bakar mısınız? Nasıl pratik bir şey. Bakın şimdi. Makine şu, tamam mı? Bu balon şişirme makinesi, prizli çalışıyor. Bakın şimdi. Ay ama buradan görünmüyor. Şöyle yapacağız. Dur. Bunu şuraya alacağız ki siz görün. Kutusu şu. Bakın şimdi. Balonu şuraya takıyoruz ağzına. Bak. Bakar mısınız? Ağzında şişirdi.
Thank you, Please.
Dur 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 dur. Heh, bakın.
Thank you.
<laughs> otuz dolar. Nefesini harcadığına değmez.
Çünkü hayatta balon şişiremem. Asla. Dur. Beceremiyorum, şişiremiyorum. Ama yere koyman lazım.
Mommy, don't do it. And I'm
Sen masaya koyuyorsun. Floor'a koy anneciğim.
no, it's funny.
Floor.
Two
Dur dur dur.
two
Allah. Tırnaklarım gitti. Ne kadar manikür yaptırdık.
two. Can you put them to the ground?
İstediğin yere koy. Ground. Yer deyince anlamıyor. Put the ground. Okay. Bu da böyle bir makineydi. Biz hazırlıklara devam. Uy. Biz, biz hazırlıklara devam. İçecekleri şuraya koydum. Tabaklar burada.
Three more.
Ee, Adel'in oyun alanı da burası. Bakalım her şey gelince daha güzel olacak. İnsanlar gelince daha güzel olacak. Evet, şimdi pinyanamızı yapıyoruz.
We're putting candy in.
Bu şekerleri bunun içine koyuyorsunuz.
It's for putting candy.
Evet, şuradaki iplerinden de çekiyorlar çocuklar. İşte bütün kendiler aşağı dökülüyor.
And if you pick, and it's for, it's for putting this panda on the garbage when you clap.
Topluyorlar. İki paket şeker çikolata koyduk içine. O kadar ağır oldu.
I picked chocolate.
Aa, taşımıyor Adel daha fazlasını. Heh. Ama dur dur kaldırma, oradan yırtıldı. Şöyle yapacağız. Girdiği kadarını atıyoruz içine. Burada bu doğum günlerinde çok önemli. Bir çocuklara hediyelikler hazırlıyorsunuz. Bir de işte bu. <laughs> Çok hoşuna gitti Adel'in.
This one's my green.
Tamam. Heh.
My way.
Koyalım. Onu da koyalım. Bitti mi? Tamam. Şimdi bunu bir taşıyalım.
Let's put one more.
Adel'in pastası geldi. Ama ellemek yok.
I mean cake.
<laughs> Happy birthday Adel. Çok güzel olmuş. Durun hadi gelin. Dolap Adel'cim şuraya hemen koyalım onu.
When we put the
E nereye koyacağız? Bir dakika ama şuradaki kolaları kaldırayım. Bekle. Ne oldu? Ne oldu? Ama herkes sen de pik. Hadi ben de gelin beraber çekilelim o zaman, tamam mı? Gel. Tamam, bizi böyle çekin. Ha Fatoş gel.
Ne yapalım?
Şimdi Kerim pizzaları getiriyor.
Gördüm, Kerem'i gördük aşağıda.
Kek geldi. Donutları şimdi açmayın diyorlar. Şey.
Tamam, ben şeyi getirdim. Buraya mı getireyim? Nereye?
Ha buraya getir.
Buraya mı getireyim?
Aynen buraya koy.
Yardım, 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 yardım.
Ya ben aslında şu televizyonu Allah Allah. Kreş, daycare. <laughs> Bu Adel'in best friend'i, en yakın arkadaşı. Evet. Bunlar beraber doğdu, beraber büyüyorlar. Ama birbirinize, ay Adel arkanda Metehan var, dikkat et. O daha çok baby, tamam mı? Be careful. Yes. Ama bu hayır, later at home'da. At home'da Adel, şimdi değil anneciğim, tamam mı? Evet, masamız hazırlanıyor. Şimdi pizza gelecek. Bu mu oldu? Bu. Heh. Adel dur. Hello baby. Ne yapıyorsun kuzum? Kuzum, kuzum, kuzum. Aa dur. Shoes mu çıktı ki anne? Heh. Heh. Seni mi çekeyim? Çekiyorum. Güzellik. Boncuk. Onlar patlamış, bum olmuş. Bunlar da Adoş'un hediyeleri. Yeah. Heh, sürekli çekiyorum. <laughs> Ay Allah. Allah Allah. Oh my God. Video.
Birthday girl.
Yay.
So cute.
After pizza. Yay.
Bayağı takılıyor onlarla, tanışıyor. Moş. Şunun dinleyişe bak. Büyük adam gibi dinliyor. Sen Adel'e söyledin mi happy birthday dedin mi?
Yani kabul edilebilir bir şey değil mi? Yani beni savaşa götürüyorsunuz dedim. Ne oldu?
Durun Mila gel bu tarafa. Sileriz. Şuradan gelin çocuklar, bu tarafa gelin.
Tamam tamam. Tamam.
Mila bu tarafa geç. Adel'cim dur gitme oraya.
Balona mı gidiyor?
Ama bu tarafa geçmeniz lazım. Bütün çocuklar bu tarafa geçsin. Kerim şu pastayı yaksana, mumu. Yay! Ha, sen de geç o tarafa. Herkes, Aslan sen de bu tarafa. Herkes bu tarafa geçiyor.
Aslan'la beraber gidelim.
Peçete mi? Peçete.
Hadi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Adel. Happy birthday to you. Are you one? Are you two? Are you three? Are you four?
Hadi pastayı keselim bakalım. Şuradan. Ha.
Hadi bakalım. Hemen
Yeah, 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 yeah.
Bir dakika, bir picture'ınızı çekebilir miyim? One more time. Ha bakın. Ha al gülüm. Birthday girl, doğum günü kızı. Kızıcık, kızıcık. Adel bir tane daha. Aa! Hadi gelin Adel. Gidiyor.
Hadi. Hadi. Bak. Koş. Koş. Hadi tut sen de.
Bu tarafa doğru bak. Hep beraber aynı anda. Herkes aynı anda.
Kapışın, kapışın. Arda maşallahım var ha. <laughs> Arda al eve götür, eve götür, al al. Al.
Ekmeklerine koyuyor seninki.
Sen kalk, ben alacağım. Sen kalk. Heh. Heh. Ah. Yes.
Good job Adel. Aferin sana.
Heh. Koy buraya. Tamam. Kerim. Wow.
More Kit Kat. That's all I like. But you giving it, you're giving it to people.
Yay! <laughs> Allah! O kadar güzel hediyeler gelmiş ki Adel'e, inanamazsınız. Her biri birbirinden mükemmel. Harika bir gün geçirdik. Mükemmel bir gün geçirdik. Gelen bütün dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yani bugünden daha mutlu olamazdım. Siz şunun güzelliğine bakar mısınız? Benim canım Fatoş'umun hediyesi. Bakın bu Adel'e. <laughs> Ya böyle güzel bir şey olabilir mi? Bu da benimki. Ya çok güzel, çok. Ay canım Fatoş'um. Kıyafetler ayrı güzel, oyuncaklar ayrı güzel. Kartlar, bir sürü kartlar, bir sürü hediye kartları gelmiş. Şunların güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Evet. O Miloş'tan geldi, biliyor musun? Bu da Miloş'tan geldi. Adel'in best friend'i. Yani birbirinden güzel. Hangi birini göstereyim bilmiyorum. Ee, çok da güzel bir sürü de hediye kartı da gelmiş. Biz üstümüzü çıkardık. Çünkü gerçekten çok güzel geçti. Ama tabii ki de böyle şeyler yorucu. Hemen üstümüzü çıkardık göründüğü üzere. Geldik, dökündük. İçeride beni bekleyen dağ gibi iş var. Bütün her şeyi kaldırmam lazım. Ama bütün yorgunluklara, bütün yorulmalara değdi ve çok eğlendik. Adel çok mutlu oldu. Hepimiz çok eğlendik.
Adel mutlu olduktan sonra yorgunluğa da değiyor. Ben iki haftadır evet bu doğum günü için uğraşıyorum. Oradan oraya, oradan oraya. Ee, her şeyi de bir yerden alamıyorsunuz. Bir sürü ayrı ayrı yerlerden toplamanız gerekiyor. Evet. Ama Adel çok eğlendi. Bu video vesilesiyle de gelen bütün arkadaşlarıma, herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki tanıdık birbirimizi. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. İyi ki geldiniz.
Subscribe for more videos and don't forget to hit the bell button.
<laughs>
See you next time. Bye. Peace. Subscribe for more videos and don't forget to subscribe.
Evet. <laughs>
Bye. Happy birthday.
Happy birthday Adel. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Oy, boncuğum.
You smoke?
Favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, in my back, yeah.